Olayların aslında birazcık başladığı nokta burası. Şimdi iyi haberlerle mi ya pardon güzel şeylerle mi konuşmaya başlayalım, kötü şeyleri konuşmakla mı başlayalım? Ya da işte abi genel olarak anlat mı diyorsunuz yani, hepsi karışık. Şimdi kötü şeyler. Tamam, anlatayım. Birincisi öncelikle şunu söyleyerek başlayayım. Adamlar kazandı harbiden, ben bir tebrik ederim öncelikle. 5 yendiler bizi. Hani öyle şey falan yok. Nasıl derler? Aa işte bu nasıl olur, şu nasıl olur falan diye adamlar yendi. 5 yendi. Ama kırıldığım bir noktayı söyleyeceğim. Bunu orada da söyledim. Soyunma odasında da söyledim. Maç içerisinde Hamza'ya da söyledim. Burada ya harbi kırıldım. Kırıldığım noktayı söyleyeceğim şimdi. Arkadaşlar maçta şeyden sonra geldi. Maç bittikten sonra bu soyunma odasına bir arkadaş geldi. Mertcanların kalecisiymiş. Adam transfer markette şu an gözümüzün önünde duruyor. O benim bir üzdü. Onu söyleyeyim. Adam geldi bana diyor ki abi diyor bir fotoğraf çektirebilir miyiz? Tabii ki de dedim. Dedim ki sen bir yerde oynuyor musun dedim. Adam dedi ki bana abi ben profesyoneldim, amatöre düştüm ya falan dedi böyle. Dedim iyi kanka lan valla hani valla iyi dedim yani. Prof olsaydın yarrağı yemiştik dedim. Bak sonra bizimkiler attı amına koyayım. Çocuğu bulmuşlar. Çocuğu bulmuşlar dedim hani şey yapma hani çocuğu alıp sen nasıl kaleye geçeceğiz diyor. Ya dedim senlik bir olay yok yani. Ha, adam davet etmiş. Adam kabul etmez mi? Böyle bir etkinliğe herhangi birisi zaten davet etsem bence hani bu egoistlik falan olmasın gelir zaten. Al adam bu arkadaşlar. Şimdi birincisi bu. Bak bunları bahane olsun diye şey yapmıyorum. Ben bu adamın mesela oynadığını bilmiyordum. Zaten ilk 11'de falan da yoktu. Bir bu adam. Adamın profesyonel geçişli 2024'te var, burada gitmiş. Doğru söylemiş çocuk geldiği zaman. Anladınız mı? Ya bizim abi bakın hani diyorsunuz ya Eray Can Özker işte siz de adam çağırdınız. Evet çağırdık ama bizim çağırdığımız adamlar genel olarak bizle oynayan adamlardı. Bir Taha hariç. Taha da Tolu'nun arkadaşıydı. Biz Tolu'yu Canbay'la zaten halı saha yaptığımız insanlar. Toşko olsun. Toşko diğer maçta da oynadı. Ondan sonra Stans zaten ta kaç yılından beri birlikte oynuyoruz. Anladınız mı? Hani bu şey değil. Hani aa işte bundan dolayı kaybettik falan değil. Yani bu noktada olmaması lazımdı bence. Bunu söylemeye çalışıyorum. Anladınız mı? Maçı yine yenilirdik büyük ihtimalle. Zaten kondisyon olarak ben diyorum. Benim iki tane saygı duyduğum bu maçta adamı da söylüyorum. Birincisi Furkan. Furkan beni inanılmaz şaşırttı. Furkan'ı harbi tebrik ediyorum ve yaptığı jesti de çok gerçekten şey yaptım. Hoşuma gitti gerçekten. Çok teşekkür ederim Furkan'a buradan. Ve Furkan çok güzel oynadı. Furkan yani ben Mertcan'ları zaten videoları falan izledim ama Furkan bu kadar iyi oynamıyordu yani. Ama bu maç harbi iyi oynadı. Ona helal olsun. Bir de zaten Abuzer. Abuzer inanılmaz bir çocuk. Ben Abuzer'i inanılmaz beğeniyorum. Abuzer inanılmaz oynadı abi. İkisini çok beğendim. Bence harbiden iki tane helal hak ediyorsa oradan birileri. Abuzer'le bence Furkan. Çok iyi oynadı ikisi de. Vallahi onları tebrik ederim. Onun haricinde dediğim gibi yani kaleci çok iyi top atıyordu, şey yapıyordu. Vallahi helal olsun ama haberimiz olsa daha iyi olurdu diye yorumlayayım burayı.